Yani ez cümle şu. Arda benim sistemime uyarsa iyi de olsa dahi forma giyer. Arda, Arda Turan da başlayacaktım da madem geldi. Hayırlısıyla ya. olsun diyeyim ben. Hayırlısıysa olsun diyeyim. İbadem oraya döndük oraya da döndük. Bence Arda ile başlamayalım. Programın sonuna doğru haber alırız. Haber alırız değil mi? İyi, peki, orada Alabiliriz yani geldi gelmedi oldu olmadı diye. Bence olacak yani. Ben bana da öyle geliyor ama son anda, da son anda, şaşırmam da bir pürüz çıkarsın. Bence Beşiktaş'ta olmuştu da Mehmet Ağar zaman konuşmasından sonra döndü. Konuşması mı? Haber olması mı? Konuşması. <laughs> Mehmet Ağar'ın kendisi söyledi Sayın Bakan'ın. Selamlar olsun, saygılar olsun kendisinde. Çok da severim bilir o da kendisini. Ee, kendisi zaten Fatih Altaylıların programına bağlayıp dedi ya. Camia Değiştirenlerin başına gelenleri anlattım. Arda'ya demiş ya. Hmm. O da etki yaptı tabii. Yani isim vermeyeyim şimdi ama camia değiştirenlerin başına gelenleri anlattım. Yani kim onu? Tanju'yu anlatmış olabilir. Tümer'i anlatmış olabilir. Efendim. Gökhan'ı. 12, 12 evet, tane de örnek yok yani abi. Yani 10 tane örnek var böyle Gökhan. ama hani çok, çok bariz 5 kişi falan vardır. Gökhan yani. Gönül var. Gökhan var işte. Hayır hayır Yani bunlar anlatmıştır yani. Bence Beşiktaş'ta da olabiliriz. Tesi çok yüksekti. Ee, o görüşmeden sonra Başakşehir daha kuvvetlendi. Neden Avrupa'da devam etmedi? Ben hala onu anlamadım. İsteyen ya. yok canım kardeşim. Ahmet ya ne bugün ya siz Ahmet bugün ama açıklama yaptı. Ahmet Dinleyelim Bulut Ahmet Bulut'u? Ya biz geçtik mi haberde ya? Geçtik geçtik, geçtik bak evet. geçtik artık. Konuşmaya daha başladık. Ne Biraz anlat. Ya dönüyorum. dur Fenerbahçe dur 2 dakika ya. Evet. Bak ondan sonra isyan ediyorlar abi. Ben girebilir miyim sen yudumlarken? Buyur abi. Ahmet Bulut diyor ki Arda idmanlarda ve yani şu Hazır diyor. çıkıyor. Hazır diyor. Asla. Bu bana yapılmış bir açıklama değil. Bu bana özel bir açıklama değil. Abdullah Avcı'nın gerek FIFEX'te, gerek TSE'de de, gerek orada verdiği sahil röportajlarda Arda ile ilişkili konuşmalarını dikkatli dinlerseniz iki şey var. Bir, hemen gelince oynayamaz ki bunun aralığı 4 ile 6 hafta. İki, sistemler oyuncuları yükseltir. Yani ez cümle şu. Arda benim sistemime uyarsa iyi de olsa dahi forma giyer. O yüzden Ahmet bence orada gazeteci arkadaşlarımıza ayaküstü çok e, abi, gerçek bir şey söylemiyor. amacı acı, acı der mi ya? E ne desin? Hayır Arda hazır değil top oynayamaz mı? De de biz de onun üzerine işte bilgi e yani. veriyoruz. Abdullah Hoca bir ila bir buçuk ay diyor. Bak çok net. Ha, ya yarın çıkar ilk maçta 11 Avrupa'dan teklif yoktu. 8 ila 12 Manchester teklif diyor. diyorlardı. Ya neresi ben çıstaya deli misin abi? Bir kimi sendir top oynamayan adamı kim alacak? Ahmet Manchester 8 mi? ila 12 teklif var bunlar, diyor. Bunlar, bunlar uydurma abi ya. Çin'den teklif olduğunu Barcelona söylüyor. Barcelona'nın kendisi söylüyor. Çin'den bir teklif var diyor. Ne Milan var bir de Everton'la görüştüler anlaşamadılar var. Ya şimdi şöyle bir şey var abi. Benim elimde Arda Turan var. Ya Arda Turan Valencia'ya da mı gidemiyor? Sen e bir tane, bir tane takım ol. Bir takım ol. Tamam Valencia'yayım ben. Tamam. Arda Turan var ister misin? Ya olabilir anlaşılsın. İster misin? İsterim. Abi 4 lira istiyoruz. 2,5 veririm ben. Yani. E ya güle güle abi. İşte ya bu, bu olmuyor işte. Yok o zaman talip. Talip yok demek o. Yani şunu demek. Şu, şu telefon ne kadar? Bu telefon 1 lira. 10 lira. 10 lira bu telefon. Tamam. Ben bu telefonu istiyorum ama 4 liram var. O zaman istemiyorsun yani. O zaman talip değilsin. Anlatabildim mi? Anlatabildim. Yani talip falan yok. Abi gel bakalım masaya oturalım. Bak otur baba. Şimdi bak sen bu kadar istiyorsan ama ben şunu yapamam. Şunu değil de şöyle yaparım. Kurban pazarlığı şunu yaparım. Yani. Bak bunu yapabilirim. Ha böyle bir şey olmak böyle yani ticaret nasıl bir şey? Ya? Ticaret. O mu? zaman ilk defa sen Ahmet Bulut'un da hatası var. Sen şimdi gidersin ne dersin? Ahmet Bulut'un hatası yok. Arda Turan var mı dediğin zaman dünyada bugün dünyada Avrupa'da 30 tane takım çıkar ben isterim diye. Tabii. Feyenoord. Tamam mı? Çıkar. Ama adam senin karşına şunu çıkartır. İki senedir top oynamamış. 10 milyon yazıyor. Ve problemli. 7 milyon alıyor senelik. Lan adam Türk basını takip etmiyor. Barcelona basını takip ediyor. Ya yani bunun böyle alemci malemci şeyleri var. Biz yazmıyoruz ha. Alemci kumarca yazıları var. Tamam mı? Ya ben buna 2, 2 milyon euro vereyim. Futbola döndüreyim. Şimdi bu teklifse 30 tane teklif çıkar. Ben de diyorum ki bir teklif yok. Teklif 2 tane takımdan vardı. Barcelona'ya göre Çin'den var. Bana göre Beşiktaş ciddiydi. Mehmet Ağar yemeğinden sonra ki Mehmet Ağar'ın kendi ifadesi başka camiyalara gidenleri örnek verdim. Başakşehir hem de bir buçuk yıl. Bak niye bir buçuk yıl? Fatih Terim'in sözleşmesi kaç yıl? Bir o buçuk. Da bir buçuk yıl. Bir buçuk yıl geçiş dönemi. Futbolu kazandırırız. Bilmem şu bu. Sonra Galatasaray'a gelirsin. Başakşehir bozmaz. Mantıklı yani. Başakşehir bu İki buçuk milyon eurosunu verebilir mi? Verebilir. Barcelona zaten bir buçuk sene daha altı buçuk ödeyeceğine 4 milyon oyun vermek Barcelona için mantıklı mı? Mantıklı. Mantıklı. Ama kiralamak istemiyormuş yani Barcelona. Vi... İspanya basını öyle yazıyor. Tamam, satmak kiralamak istiyor. istemiyor da isteyen yok ki baba. Yani hem bonservis vereceğim hem oyuncuya en az dört buçuktan üç sene dört sene anlaşma yapacağım. Yani Arda Turan artık bu bu, bu e... oktanlarda oyuncu değil artık. Arada Başakşehir'e gidemezse Survivor ünlüler takımında iki sene sonra. Kabul edelim yani. İki sene sonra Survivor ünlüler de her şey olacak yani. Son Barcelona Lig Şimdi bunu maç... ben yapmadım. 6 senelik La Liga'da oynayan futbolcuya teklif gelmiyorsa biraz kendisine bakacak yani. Son Maalesef. Barcelona Lig maçı 26 Nisan 2017 e şimdi... Bir önceki 12 Mart 2017 Demek Lid Lid istediğim maçı. şu olur ben futbola dönmek istiyorum 1,5 milyon euro da verseler oynayacağım dese tabii ki Milan'da da oynar. Tabii demiyor. Nerede de oynar. Ama niye desin abi adam da sonuçta demez alıyor. onun yani Tabii. demez. Yedi alıyor. Onu adam. neden demiyor diye eleştiremem ben Arda'yı. Kontrat Şimdi, almış Şimdi 6,5 evet. milyon eurosu var mı alacağı? Evet. Var. Bunu 1,5 sene boyunca Barcelona'ya ödemek zorunda mı? Zorunda. Zorunda. Ee, bu 6,5 milyon euronun de ki sen 4'e 4 milyon euroya ama 1,5 buçuk yıl değil de 3,5 yıl alayım. Tamam mı? 4, 4, 3 kere 4, 12. Bir de 2 alayım. 14 milyon euroluk bir kontrata evet der mi Arda? Dünyadaki herhangi bir takıma der. Tabii ki. 14 milyon euro. Barcelona'da satmak istiyor. 10 milyon euro da Barcelona'ya ver. 24 milyon euroluk bir oyuncu değil artık. Değil. Anlatmak istediğim bu. Artık 2,5 milyon euro verecek Başakşehir. 4 milyon euro da siz verin. Devam edeceğim. Bu pazarlıklara oturabilecek bir oyuncu. Bu pazarlığa dahi başka kimseyle oturamıyorsa da o zaman da biraz bakacağız. Kimse kusura bakmayacak abi. Son seçeneğini kullandı demiş Kaan Bey kırmızı çizgi etiketine yazmış Başakşehir'e. Ha Başakşehir'de evet. onun için uygun bir ortam? Tekrar kendine bak. Arda futbola döndüğü zaman dünyanın her takımında çok iyi oyuncu olur. Her takıma katkı yapar. Tabii ki. Her takıma e, artı katar. Futbol oynamaya geliyorsa. Şöyle bir yazdım. Adebayor, Arda, Mossoro, Vişka, Mahmut, Emre. Nefis bir orta alan forvet oluyor bir. Yani, yani. Arda futbol oynamak... Bak Şampiyonlar Ligi finalistin, aynı yılın İspanya Ligi şampiyonu Tabii. takımının 3 tane büyük oyuncusundan birisin. Zaten ne olduysa Madrid'den Barcelona'ya taşındığında oldu. Ertesi sene Barcelona'ya gittin oynadın da... Ondan sonra bir bakacaksın abi. Ben şunu anlamıyorum. Mesela Madrid'de yaşarken, Atletico Madrid forması giyerken bu kadar Türkiye ile ilgilenmiyordu. Bu kadar bütün paylaşımları yerel, lokal, Türkiye paylaşımları değildi. Barcelona'ya ne olduysa taşındıktan sonra oldu. Olabilir. Barcelona'yı sadece kendisi değil, Bayrampaşa'yı da taşıdı. Çünkü Arda, Barcelona oyuncusu olarak saygı sadece Türkiye'de gördü arkadaşlar. Barcelona oyuncusu olarak Singapur'da, Barcelona oyuncusu olarak İspanya'da, Barcelona oyuncusu olarak İtalya'da, Barcelona oyuncusu olarak Amerika'da saygı görmemeye başladı ikinci yılında. Barcelona oyuncusu olarak saygı gördüğü tek yer Türkiye kaldığı için böyle oldu. Bak o ne biliyor musun? Dünyanın en büyük takımı mı? Bence. kulüp evet, ben, bazında evet. bizim takımla beraber ama kafa kafaya. Bizimkiyle beraber iki. Bir iki. Barcelona formasından diyorsun ya Madrid'den Barcelona ne evet. oldu diye. Barcelona formasıyla kendinde... Türk futbolunun en büyük figürlerinin başında gelen bir adama atar yapmak, kafasına göre gazeteci dövmek, her istediğini yapmak, ardına aldığı güçlerle beraber Allah Allah nidalarıyla adamlık senaryoları çizmek, tüm bunlar dünyanın en büyük takımında ben oynuyorum. Türkiye'nin dünyadaki Türkiye'nin en büyük futbol markası benim. Halbuki o gün de Cüneyt çakırdı bu arada. O gün de Cüneyt çakırdı. 41 milyon euro benim üzerime para verildi. Ben istediğimi yaparım. İşte sen istediğini yaparsan Barcelona'ya Bayrampaşa'yı taşırsan 9 kişiyle yaşayıp etrafındaki bütün insanların sana sadece ağam paşam dedikleri, sadece seni yücelttikleri, sadece seni övdükleri, asla seni eleştirmedikleri, seni olduğundan yukarı çıkarttıkları bir ortamda iyi de top oynarsan o sana üstüne hakaret hakkı vermez. Bütün mesele Fatih Hoca ile giriştiği ego kavgasında ki galip çıktı. Kabul edelim galip çıktı o kazandı. Ama ondan sonra sonun başlangıcı oldu. Fatih Hoca da giriştiği bu mücadele sonrasında galip çıkınca Bilal abiye vurma hakkını kendi, kendinde elde etti. Asla doğru bir tanım değildir. Asla doğru bir yaklaşım değildir. Kaldı ki ben çok yakından tanımıyorum. Sadece merhabamız var. Onu tanıyan herkes de aslında kalbinin pırlanta gibi bir insan olduğunu ifade eder. Peki devam edelim. <laughs> Yorumları okuyorum. Bence o yüzden Başakşehir mantıklı. Ben hala arada bir Avrupa takımına hmm. gidememiş olmasını biraz... Yani, yani o Ahmet Bulut'un da orada bir, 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 hep hep Dur, överiz çünkü neyi Türkiye, dünyanın en iyi biri diye. Satamazsın beyaz. Neyi, bu? Ne, ne? neyi hadi, hadi Balotelli'yi satsana. Hadi sat. Satsana sen Ayder'i tutuyorsun. Sen sat Avrupa'ya satsana. Ya ya millet aptal mı abi ya? Bu arada Erbatur Sabrugan abinin annesi vefat etti bugün. Başsağlığı dilerim sevgilim sağolsun. Başsağlığı dilerim Allah rahmet eylesin. Allah, de. De. Allah, Allah eylesin. rahmet eylesin. Okuyorum biraz yorum. Diego Costa'yı Felipe Luiz'i Torres'i geri istediler. Arda'yı neden almadı Atletico Madrid geriye demiş Hakan Çok güzel Taş cevabı güzel işte. Güzel soru işte abi. Cevabı içinde işte. E, Barcelona Teknik Direktörü neden Arda'yı bu kadar istemedi ve sildi demiş Ömer Faruk Bey. Valla Barcelona basını, Barcelona basını bir buçuk senedir korkunç şeyler yazıyor arkadaşlar. Yani bakın bakmayın zarda Türk basınına saldırıyor da diyor ben burada defalarca söyledim o kadena ser radyosundaki Carlos bilmem neye gitsin vursun bir kere gel aldığından öpeceğim. Beni burada primci yaptınız diye geziyordu. Ya adam buna diyor ki kumar oynuyorsun şey yapıyorsun. Efendime söyleyeyim gece hayatında Parteyi akıyorsun gibi. coşuyorsun. Kumarda bu kadar para kaybetti. Değil mi? Bunları biz yazmadık yani. Barcelona Radyosu'nun iddiası. Dava açacaklar da çok merak ediyorum. Yorumlarla devam ediyorum. Fenerbahçe'de demiş neden devreye girmedi Mert Bey Arda için merak ediyorum demiş. Hiç böyle bir haber çıkmadı diye. Fenerbahçe bu arada Kameni'yi yollasın Arda bir yana demiş İlker Bey. <laughs> Fener'e <Fenerbahçe'de gülüyor> sonra geçeceğiz. Geçeceğiz birazdan. Ben yorumlarla Devam ediyorum. Ee, başarılı olamaz demiş Emrah Bey. Hatta sistemi bozabilir Medipol Başakşehir'de demiş. Benim Katılır kafamdan mısınız? geçirip yüksek sesle ağzımı doldura doldura söyleyemediğim düşüncem o. Sistemi bozar mı? Şimdi herkes haklı olarak çok haklı olarak insanlar Emre Belezoğlu örneğini veriyor. Fakat Emre Belezoğlu Fenerbahçe'de bir alt yazıyı gördükten sonra yayından gönderilmiş kalbi kırık bir adamdı. Kaldı ki Emre Belezoğlu o kadar serttir falan hiç ben Emre Belezoğlu'nun bir üstüne saygısızlık ettiğini görmedim. Üstüne bir Aykut Kocaman'la yetişmesi olduğunun dışında üstüne bir saygısızlık hakareti varsa canlı yine beni hatırlatın. Ben Aykut bir Aykut Kocaman'la itişmesi vardı. Onun dışında Emre Emre Başakşehir'de geldi, ruhunu rehabilite etti. Şimdi herkes diyor ki çoğu insan e Arda de, da herkese sevmiyorum. Arda da işte mesela bizim Tunç abi kulakta Tunç Kayıcı da diyor. Ya diyor Arda Turan gelir Emre Belezoğlu'nun yanında altında rehabilite olur. Hiç öyle düşünmüyorum. Emre Belezoğlu asla üstüne hakaret eden bir adam değildi. Çok kötü yanları vardı. Sağda hala belki var. E işte, tamam abilik yapar diyor yani Kim? Arda'ya. Abi, abi her insan da, hata yapar. Kabul yani misin? o da bari... Kabul edecek mi? Alttaki adam, yani alttaki her adam kendini Arda da yapmıştır. futbol tanrısı diyor abi. Barcelona da oynadı çünkü. Etmiyorum yani. Bütün bunların sonucu o değil mi? Mehmet Baran demiş ki Barcelona forması giymek tabii ki büyük bir başarı ama böbürlenmek işte, i̇şte e, sonuç buraya geliyor. Ya demiş. oğlum insan, insan Şimdi hep bizim hayatında var. Yani Fatih Terim de Milan'a Milan gitti. ya. Milan'ın hocası oldu abi. Tabii. Tamam mı? Çok önemli bir şey. Yani işte Fenerbahçe'den gitti abi. Bak Üçlü'nün yaptığını hiç kimse yapamadı. Fenerbahçe'den Barcelona'ya gitti adam. Doğru. Atletico Madrid'den gitmedi. Bak dikkat et. Dünyanın bir numaralı kalecisiydi ya o zaman. Yani ya üç, ben o zaman 3 set Ne işin yani. coğrafikte Barcelona şeyi izledim abi. Belgeseli. Belgeseli. Bunu hep anlatıyorum. Ronaldinho aldıkları sene. Adam diyor ki Laporta. Dünyanın en iyi kalecisini aldık. Evet. Dünyanın en iyi futbolcusunu aldık diyor. Bir tane çizgi film var. Çizgi film yapmışlar. Animasyon. Barcelona televizyonunda. Yeni sezon Barcelona diye. Birinci sırada Ronaldinho var. Otobüsün başında. Böyle bir otobüs gidiyor. İkinci sırada Rüştü var. Gözlerinin altı da şeyli. Kömürlü. Kömürlü. Üçüncü sırada da işte Rafael Marquez falan var ya Meksikalı şu evet. bu. O da Adam diyor ki, dünyanın iyi kalecisini aldık diyor, dünyanın en iyi kaleci. Adam Fenerbahçe'den gitti. Baliç, Fenerbahçe'den Real Madrid'e gitti. Yani şimdi hani, vay böyle bir başarı var. Var abi. Var abi, böyle bir başarı var. Yok değil. Örnek yani. olarak var yani. Ümit Davala buradan mı gitti Milan'a? Ümit buradan Davala buradan, buradan var, hayır buradan Fatih Terim'le beraber Milan'a Milan. gitti. Ümit de tam... Milan. Milan, in, sonra Inter'e gitti filan. Ama Fatih Terimle beraber, Baliç şeyle beraber, Toşakla Toşak. beraber. Rüştü hiç kimseyle gitmedi. Rüştü tek başına gitti. Aynen öyle. Dünya Kupası performansı. E şimdi o ayrı. zaman hani başka var mı falan? Var abi. Fatih hakkında şey aldı abi işte. Bak başka kanında baş... yani ödül aldı. Galatasaray'da bir edelim. yıl evet. Glasgow Rangers üzerinden Premier Lig 9 evet. yıl. Var ya. Yani saray'dan Glasgow Rangers. Ya bunlar zor işler. O zamanın Glasgow'u. Şimdi bakmayın siz şimdi Celtic, Meltik tokatlıyor da. O zaman de. Glasgow Rangers önemli bir takımdı. Yani demek istediğim Hani var mı bu örneği? Var abi. Var. Dolayısıyla Arda da çok başarılı olmuştur. Barcelona'daki birinci yılında da bence başarılıdır. Sonra ne olduysa çocuk. Ama insanların hayatında böyle şeyler olur. Bu arada Buradan ayağa kalkmayı bilmek. Gibi. Yiğit de düştüğü yerden kalkar. Gelsin Türkiye'de ayağa kalksın. Çok da başarılı olur. Ben hala Avrupa'da bekliyordum. Avrupa'da olmaz. Ali Yeşil Bey demiş ki, başka bir bakış açısı, bence Arda Başakşehir'de iyi oynar ama medyamız yine en çok onunla uğraşacak. O yüzden performansı düşecek. Medyayı eleştirmiş Ali Bey'de. Bir şey demiyorsunuz. Diyemiyoruz. Onun görüşü.